Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine video düzenimize uyduk ve bugün arabanın camına göz çizimi yapacağız. Arkadaşlar normalde videomuz çarşamba günü gelecekti. Çarşamba yerine salı günü attık, çarşamba günü atmadık. Onun telafisini de yaparım bir, bir şekilde. Şu şekilde arkadaşlar ıı, oyuna yeni güncellemeler geldi. Ek olarak arkadaşlar oyundaki bug'lar falan düzeldi. Oyunda cama yazı yazıldığı zaman herhangi bir şekilde onları çıkartamıyorduk. Şu şekilde takılı kalıyordu. Herhangi bir şekilde cama yazdığımız herhangi bir yazıyı silemiyorduk. Bunu bu yeni gelen güncelleme ile birlikte düzelttiler. Ondan sonra oyunun lobisine arka tarafı, arka planları düzenlediler arkadaşlar. Biraz daha kış havası vermeye çalıştılar oyunu. Gerçekten yavaş yavaş güzelleşiyor. İlk öncelikle ilk olarak burayı beyaz bir şekilde kapatmam gerekiyor. Bu arada bu da birazcık yavaşlamış gibime geldi. Çok yavaş büyüyor. Bunu ilk öncelikle camı beyaz yapmanız gerekiyor. Şu şekilde camı beyaz yaptıktan sonra bence bu kadar yeter. Camı beyaz yaptıktan sonra arabanın teması hangi renk? Kırmızı. Şu şekilde üst tarafı da kırmızı yapıyoruz. Ondan sonra sanki böyle sinirliymiş havası vermek için bunu kopyalayıp şöyle çapraz şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde koyuyoruz, bunu yerleştiriyoruz. Sonra bunu kopyalıyorum. Aynı şekilde karşı tarafa da koyuyorum. Sanki sinirliymiş gibi ya da şaşkın gibi bir hava çıkartabilirsiniz bundan. Şu şekilde bunu da böyle koyduğumuz zaman her şey okey. Çok güzel bir şekilde duruyor. Şu şekilde bunu kırmızıdan şu şekilde bu sileceklere kadar arkadaşlar bu şekilde aynısını tekrardan koyuyorsanız şöyle aslında büyütürsem daha güzel olur. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Ondan sonra buradan yuvarlağı bulalım arkadaşlar, hemen daireyi aldık. Şimdi şu şekilde bunu siyah yapıyoruz. Ondan sonra şuradan arkadaşlar hemen mavi, siz e, farklı bir şey de buraya kullanabilirsiniz aslında ama biraz daha uğraştırır. Ben bunu kullanıyorum. Şu şekilde bunu böyle koydu, koyuyoruz ve küçültüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dış tarafa taşmayacak şekilde koyuyoruz. Bu, bu şekilde koyduktan sonra tekrardan kopyalayıp şöyle yönünü değiştiriyoruz. Biraz daha şekillenmiş oluyor. Sonra bunu tekrardan siyah yapıyoruz ve en ortasına göz bebeği olarak bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi gözü az çok benziyor. Şimdi bunu aynısını arkadaşlar tekrardan kopyalıyorum. Buradan kopyalayabiliyoruz bunu. Daha arkadaşlar bilmeniz gerekiyor aslında. Bazıları yapamıyor veyahut bu arkadaşlar e, cama güncelleme geldikten sonra bura gerçekten donuyor, yapamıyorsunuz. Onu da bence birazcık düzeltmişler. Eskisine göre bir tık daha iyi. Bunu şimdi nasıl yapsam daha güzel olur. Bence bunu birazcık daha küçültelim arkadaşlar. Çünkü birazcık büyük oldu. Şimdi şu eski yaptığımızı silelim.
Hemen bunu silelim. Sağ tarafa yaptığımızı sol tarafa da kopyalayıp koyalım arkadaşlar ve çizimimiz bitsin arkadaşlar. Gayet basit, bu şekilde çizimleri yapıp satabilirsiniz. Ben cama göz çizmekten ziyade araba zaten arkadaşlar modifiyeli. Üstüne çizimler yapılmış. Bu çizimde zaten bayağıdır var arkadaşlar. Ama şu anda pek fazla bu çizimi bulamazsınız. Bu şekilde bunu da üst tarafına getireyim arkadaşlar. Daha şaşkın bir ifade verelim. Bu şekilde bunu da üst tarafına koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi daha şaşkın, sanki böyle üzüntülü gibi bir hava vermiş olduk arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Yapımı da gerçekten basit arkadaşlar. Tabii ki de biraz daha ıı, özenebilirsiniz, biraz daha çabalayabilirsiniz ama videolarımız genellikle beş ile altı dakika arasında oluyor. beş ile altı dakikada da bu kadar yapıyor, yapabiliyoruz. Uzatsam uzatırdım, daha güzel de yapabilirdim ama şu anlık basit bir şekilde tutarsak bu şekilde yaptık. Arkadaşlar video düzenlerimiz bu şekilde olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Farklı çizim videolarda gelecektir. Abone olmayı unutmayın.